Hepimize gönderdiği mektup. Pazar akşamı iki aydan uzun süredir görmediğim kızım İstanbul'a gelecekti. Heyecanlıydım. Mutfağa girip onun sevip özlediği yemekleri yapmaya başladım. Bilmeyenler için evdeki yemekleri Fatih Altaylı yapar. Muazzam bir şeftir. Eli de süperdir. Gerçekten de olağanüstü yemek yapar. Sarmaları ocağa koyduğum sırada kapı çaldı. Bayağı sarma falan yapıyor. Doğru yani, gözümle görmüş biri olarak söylüyorum. Saat galiba dokuza yaklaşıyordu. Hayırdır inşallah diye açtım. Kimseyi beklemiyordum. Kapıda polis oldukları aşikar dört kişi duruyordu. Aynısını yaşadık. Gayet kibarca Fatih Bey iyi akşamlar, hakkınızda gözaltı kararı var, bizimle gelmeniz gerekiyor dediler. Güldüm. Ben sizi yarın sabah bekliyordum dedim. Öyle ya, Cumhurbaşkanlığı danışmanlığına oturtulmuş bir kişi gün içinde tehditler savurmuş, suyumun ısındığını söylemişti. Belli ki bir şeyler kaynatılıyordu. İçeri buyurun hazırlayayım, bir iki parça bir şey alayım dedim. Biz giremeyiz, siz de buradan ayrılmayın, eşiniz hazırlasın dediler. Eşim annesinin yanındaydı, Hande Altaylı'dan bahsediyor, evde yoktu. Hande annesini görmeye Balıkesir'e gitmişti. Egeli bir ailenin kızı Hande Altaylı. Polislere eşimi arayıp haber vereyim dedim. Allah'tan o sırada henüz gitmemiş olan yardımcımızdan telefonumu istedim. Ekibin başındaki komiser Fatih Bey telefon açamazsınız, telefonunuzu da biz teslim alacağız diyerek telefonu aldı. Gerçekten de öyle. Gözaltı kararı tebliğ edildiği an telefonunuzu sizden alıyorlar ve o saatten sonra da hiç kimseye telefon açmanıza izin verilmiyor. Yardımcımıza Hande Hanım'a haber ver, Fatih Bey polisler götürdü, o da avukatıma haber versin dedim ve polislerin arasında evden çıktım. Dolayısıyla ne eşine telefon açabilmiş ne bir kıyafet değiştirebilmiş. Üzerimde ev kıyafetlerim, ayağımda ev ayakkabılarım vardı. Önce Haseki Hastanesi'ne gittik. Önce sağlık kontrolüne götürülüyorsunuz. Ben de Ankara'da aynı şekilde önce sağlık kontrolüne gitmiştim. Polis arkadaşlar son derece kibardı. Gerçekten öyleydi. Yani istisnalar vardı tabii. Orada bir kadın doktor beni muayene etti. Kronik rahatsızlığım olup olmadığını ve kullandığım ilaçları sordu. Yanıtlarımı not aldı. Çok zarif, çok iyiydi. Geçmiş olsun deyip yolladı. Çıkıp ekip otomobiline geri döndük. Sonra başkomiser geldi ve doktor hanım sizi tekrar görmek istiyor dedi. Muayene odasına döndüm. Bahsettiğim rahatsızlıklardan birinin ilacını söylemediğimi fark etmiş. Unuttum diye düşünmüş. Onu da yazmak istemiş. Dikkatinize teşekkür ederim ama ben o hastalığım için ilaç almıyorum. Beslenmeme dikkat ediyorum dedim. Herhalde şekerdir diye tahmin ediyorum ya da tansiyon. Tekrar edip otosuna döndük. Tekrar ekip odasına, otos, otosuna döndük ve Vatan Emniyet'e doğru yola çıktık. Üç araçlı konvoyumuzla Vatan Caddesi'ndeki İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne vardığımızda fotoğraf çekilmesin diye büyük özen gösteren polis ekibi beni hemen güvenlik şubeye çıkardı. Ben de tam tersi olmuştu biliyorsunuz. Hatta kelepçeli fotoğraflarım ve görüntülerim her yere servis edilmişti.
Çoğu genç, pırıl pırıl bir polis ekibinin arasında buldum kendimi. Hakkımdaki suçlamayı henüz bilmiyor, açıkçası merak da etmiyordum. Çünkü suç işlemediğimden emindim. Ama trollerin yazdıklarından neyle karşılaşacağımı üç aşağı beş yukarı tahmin ediyordum. Yarım saat kadar sonra avukatım Rezan Aydınoğlu, bir hanımefendidir bu. Rezan Epözdemir'le karıştırılıyor ama hayır değil. Bin yıldır aynı hanımefendi, Fatih Altaylı'nın avukatı. Bir avukatı daha var, Ömer Teker. Gelince suçlamayı da öğrendim. Cumhurbaşkanını tehdit etmişim. Türk halkı sandığı sever demiştim ya. Zorunlu olmadığı halde ilk ifademi polise verdim. Sonrasında biraz polis sorunlarından, daha önce gözaltına aldıkları gazetecilerden, sosyal medya fenomenlerinden söz ettik. Tüm polisler pırlanta gibiydi. Yanlarında kendimi kötü hissedeceğim hiçbir şey olmadı. Saat on iki gibi beni nezarethaneye indirdiler. Sağ olsunlar önceden konuşmuş, güvenliğim için bana tek kişilik bir nezarethane odası bulmuşlardı. Ben de öyle kaldım. Orada da gayet kibar bir muamele gördüm. Nezarethaneye gece geç saat gittiğim için gerek tuvaletler pisti. Evet. Ama içerideki kokunun kaynağı tuvaletler değil, hemen yakındaki narkotik deposuydu. Nezarethane buram buram uyuşturucu, daha doğrusu ot kokuyordu. Bağırıp çağıran, sövüp sayan nezarethane arkadaşlarım sayesinde uyumadan sabahı ettik. Şimdi şöyle, birçok çeşitli nedenle nezarete alınmış insanlar oluyor. Hemen sizin duvar komşunuz ve bazıları da evet, yani alkol duvarını aşmış olabilir, başka durumlar olabilir. Kendi kendilerine konuşan, bağıran, yani bunlar yaşanıyor gerçekten de. Ama saatle ilgili bir fikrim yoktu. Bir süre sonra gelen görevliye saati sordum. altıyı yirmi geçiyor dedi. Tabii telefonunuz falan gittiği için saati de bilmiyorsunuz. Bir de tabii karanlık bir mekan, gün doğdu mu, sabah oldu mu bir fikriniz olmuyor. sekiz dokuz gibi sandviç ve su dağıttılar. Yiyecek halim yoktu, almadım. on bire kadar nezarethanedeki alçak yatağın üzerinde oturup bekledim. on birde güvenlik şubedeki yeni arkadaşlarım gelip beni aldı. Malum mesai değişiyor, vardiya dönüyor. Yukarı çıktık, savcı beyi bekliyorduk. Önce hastaneye gidip yine rapor alacak, oradan da Çağlayan'a gidecektik. Bu hastane meselesi zorunlu biliyorsunuz. Çünkü size soruyorlar hani e, bir şey yaşadınız mı falan diye. Bayrampaşa Devlet Hastanesi'nin ilgili biriminde tekrar sağlık muayenesinden geçtim. Muayeneyi yapan ekip sorması gerekenler dışında bir şey söylemedi ama bakışları çok şey anlatıyordu. Daha sonra Çağlayan Adliyesi'nin hiç görmediğim, bilmediğim bir yerinden girip yerin yedi kat altına indik. Ben de orayı yaşadım. Böyle bir giriş olduğunu dahi bilmiyordum. Aşağıda bir saat kadar otomobilde bekledik. Savcı Bey hazır değildi. Bunu niye yapıyorlar? Yani kapının önünde bekleyen bir kalabalık varsa, basın varsa filan onların önünden geçmemek için. Saat iki gibi savcının huzuruna çıktık. İfademi verdim ama aslında gereksizdi. Niye? Çünkü e, zaten polise de ifadesini vermiştim.
Kararı troller çoktan vermişti. Savcının tutuklama isteğini kapısının önünde beklediğimiz savcıdan değil, sosyal medya trollerinden öğrendi avukatım Rezan Aydoğlu. Gerçekten aynısını yaşadık. Yani biz orada otururken avukatıma polis arkadaşlar, Özlem Hanım şöyle bir karar var, bir görüntü var, dolaşıyor dediler. Ve biz kapının önünde bekliyorduk ve daha henüz hiçbir tebligat bile yapılmamıştı. Oradan nöbetçi sulh ceza hakimliğine indik. Kısa bir bekleyişten sonra mahkemeye çıktık. Bir daha ifade verdik. Hakim tekrar soruyor, sen de tekrar anlatıyorsun. Hakime hanım karar için ara verdi ama sosyal medya tutuklandığımı duyuran troll haberleriyle dolmuştu bile. Tutuklandım. Gece yarısı apar topar İstanbul'a dönen eşim gelmişti ama ne adliye binasına ne de mahkeme salonuna sokulmuştu. Tutuklandığım haberini o da avukatım Rezan'dan aldı. O görüntüyü hatırlayacaksınız. Hande Altaylı hatta diyor ki o, o görüntüde Anka Haber'in bir görüntüsü o Anka Ajansı'ndan, diyor ki böyle bir zamanda diyor, avukatı teselli ediyor Rezan Hanım çok üzgün. Hande Altaylı diyor ki böyle bir zamanda tutuklama kararını verenlerdense tutuklanarak cezaevine gönderilen olmak daha iyidir diyor. Zaten bunu daha sonra bir story olarak da yazdı biliyorsunuz. Tutuklanmam bir hukuk rezaletiydi ama bu ilk değildi ve artık vakaya adiyedendi Türkiye için. İnfaz savcılığında işlemlerim sürerken artık işte e, Silivri yolculuğu başlamış. Ben de beni getiren güvenlik şube polisleriyle aşağıda bekliyordum. Onların da üzüldüğünü görüyordum. İçlerinden biriyle sarıldık. Öyle içtendi ki gözlerim doldu. Geçer Fatih abi geçer dedi. Zor tuttum kendimi. Sonra üç otomobil yola çıktık. Bayrampaşa civarında başkomiserin kullandığı Volkswagen'e makas atan bir genç çarptı. Araç pert olunca biz iki araçla, bir de kaza geçirmişler, trafik kazası yani. Silivri'ye doğru yola devam ettik. Silivri Devlet Hastanesi'nde bir muayene daha, yani sağlıklı teslim ettik anlamında bir muayene bu. Ve sonra Silivri Cezaevi. Resmi adıyla Marmara Ceza İnfaz Kurumu Kampüsü. Polis arkadaşlarla vedalaştık. Hakkınızı helal edin dedim. Silivri'ye girdim. Meşhur Silivri. Eskiden yoğurduyla meşhur olan Silivri artık cezaeviyle meşhur ve belli ki her muhalif canlı bir gün burayı tadacak. Giriş işlemlerim epey sürdü. Parmak izi, fotoğraf, kuralların anlatılması, arama derken epey vakit geçti. Sonra önüme konulan evrakları imzalamaya başladım. Birinde saati de yazmam gerekiyordu. İnfaz koruma memuruna sordum. on dokuz on beş dedi. Tam da kızımın uçağının iniş saati. Her seferinde kendisini benim karşılamama alıştığı için gözleri beni arayacaktı ve ben orada değildim. Çok kötü hissettim. Daha sonra ne kadar kalacağımı bilmediğim hücreme götürüldüm. Hücre dediysem adı öyle. Aslında iki katlı bir süit oda. Alt katta, ya süit oda dedi yani süit oda değil tabii yani ama e, e, yani işte anlatıyor zaten. Alt katta bir metal mutfak tezgahı, yani merdivenle çıkılan bir ara kat gibi düşünebilirsiniz bunu. Yani çok da yüksek olmayan bir hacim bu.
Alt katta bir metal mutfak tezgahı, bir metal mutfak dolabı, bir alaturka tuvalet ve yanında bir duş, üst katta da yan yana üç yatak. Ama ben güvenlik nedeniyle yalnız kalacağım. Beni karşılayan cezaevi müdür yardımcısı kısaca kuralları anlattı. Ayda bir açık görüş, dört kapalı görüş, tutuklular için sınırsız avukatla görüşme hakkı, haftada üç bin beş yüz T L'lik kantin alışveriş hakkı, para bulundurmak yok, harcayacağınız para cezaevi veznesine yatırılıyor, Arçelik buzdolabı ve televizyon alma hakkınız var ve bu limite dahil değil. Şimdi tabii televizyon alıyor ve o sırada izliyor haberleri artık. Müdür beyin anlattığı kadarıyla o da yeni elden geçmiş, boyanmış. Bana yeni bir yatak ve yeni çarşaf ve nevresim verdiler. Ancak havalansın diye açık bırakılan pencereden giren kuşlar sadece odamın baktığı avluya değil, odaya da pislemişler ve otlar taşımışlar. Yönetim bana birazcık bulaşık deterjanı, bir de bulaşık süngeri verdi. Odamda yalnız kalır kalmaz temizliğe başladım. Kendisi Başak Burcu biliyorsunuz. <laughs> Titiz biri. Gerçekten öyledir bu arada. Ee, yemek falan da yapan bir adam olduğu için yani bu işleri bilir yani tezgah, mutfak tezgahı falan filan. Önce demir yatağın tozunu ve kuş pisliklerini silip yatağa yerleştirdim. Çarşafı geçirdim. Yastık kılıfını taktım. Sonra mutfağa geçtim. Epey uğraştım. İçime sinecek gibi değilse de bayağı temizledim. Kantinden ilk haftalık istihkakımı temizlik malzemeleri için kullanacağım. Kova, vileda, süpürge, temizlik bezi falan alacağım. Malzemeler gelince yerleri bir güzel silerim çünkü bayağı toz ve ot içinde. Gece ilk avukat görüşünde sağım solum İ B B meclisi gibiydi. Gece ilk yani avukatla sınırsız görüşmesi var ya, avukatlar hemen ziyaretine gidiyorlar. Çıktığında da sağında solunda başka isimlerle avukatlarıyla görüşüyor. Bu kapalı görüş denilen şey bu zaten işte. Sağımda Gazi Osman Paşa Belediye Başkanı Hakan Bahçetepe yani. Solumda Şişli Belediye Başkanı yani Resul Emrah Şahan avukatlarıyla görüşüyordu. Saat on iki gibi yattım ama sivrisinekler rahat bırakmadı. Epey bir katliam yaptım. beş adet de örümceğim var, onlara dokunmuyorum. Karşılıklı saygılı bir ilişki umuyorum. Saat altı gibi kuş sesleriyle kalktım. Sabah sekiz otuzdaki sayımı beklerken bu satırları yazıyorum. Kantin listem hazır. İnfaz koruma personeli çok yardımsever ve gayet güler yüzlü. Birazdan ilk cezaevi yemeğini yiyeceğim. Buradaki günlerimi elimden geldiğince sizlerle paylaşırım. Her şey insanlar için ve ilk kez böyle bir deneyim yaşıyorum. Doğru, ilk kez tutuklandı ve cezaevine gönderildi. Bazılarının başı göğe ermiştir herhalde. FETÖ ile ortakken denemiş ama yapamamışlardı. Şimdi oldu. Benim tek derdim ise sevdiğim insanları üzmüş olmam diye yazıyor Fatih Altaylı. Geçirdiği ilk gecenin notları olarak bunları bize aktarıyor.
Evet, şimdi insanları tutuklayabilirsiniz, hücrelere de atabilirsiniz ama bunlar gerçekten de yani üreten insanlar, düşünen insanlar, fikirlerine katılırsın, katılmazsın ama her şeyden önce hijyen bir demokratik ortamı, herkesin kendini kendi gibi ifade edebildiği bir özgürlükler meclisini yaratabilmemiz lazım. Meclisten kastım Hazerum, yani meclis, yani söz meclisini demek istiyorum. Medyasıyla, işte efendim YouTube kanallarıyla yaratabilmemiz lazım. O arkasından işte ona niye onu sorabildin de bunu soramadın falan gibi tartışmalara döneriz. Ama önce Türkiye'nin bu çok acayip ve hakikaten hiç normal olmayan iklimden çıkıp bir normalleşmesi gerekmiyor mu sizce? Gerekmiyor mu sizce? Arkasından vay Hasan Cemal öyleydi, vay Fatih Altaylı böyleydi, vay Özlem Gürses şöyleydi konuşmaları. Eyvallah, herkesin başı üstüne. Ama önce, önce değil mi? Her şeyden önce bu düşünce iklimini bir salmamız gerekmiyor mu? Gerekmiyor mu? Şimdi tabii bunları e, yani işte attılar, tutukladılar. Şimdi kendi YouTube kanalıyla ilgili de sıkıntılar var. Hukuki olmadığı söyleniyor bu lisanslama meselesinin. Bilişim hukuku e, şeylerinin, e, bilişim hukuku uzmanlarının yorumları var, analizleri var. Yani böyle bir şey yapılamaz falan diye. Bak adam yazıyor. Kalemle kağıtla yazıyor tabii ki de. Ve nasıl veriyor, nasıl işte e, gönderiyor, internet falan yok tabii ki ama yazılarını düzenli olarak aktarabiliyor. Ee, işte avukatı gidiyor, avukatına veriyor, o aktarıyor vesaire. Yani sonuç olarak e, sonuç olarak gördüğünüz gibi e, artık iki bin yirmi beş yılında bir şekilde iletişim e, iletişim kurmanın bir yolunu e, buluyor insanlar. Ya tabii canım, ona bakarsan aynısını ben yaşadım yani. Adam sadece tarihten bir örnek veriyor. Ben de bir harita gösteriyorum. bir saat on altı dakikalık, yetmiş altı dakikalık bir yayın içinde bilin bakalım kaç kere IŞİD kelimesini kullanmışım. Bir, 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 bir kere. Bir. Onda da bir harita gösteriyorum ekranda yayın sırasında. Neyse yani şimdi dolayısıyla geldiğimiz nokta iyi bir nokta değil. Türkiye için de iyi bir nokta değil. Güzelim vatanımız, memleketimiz için iyi bir nokta değil. Ülkemizin adaleti, hukuku için, siyaseti için, psikolojisi, sosyolojisi, ekonomisi, nereden bakmak isterseniz, e, nereden bakmak isterseniz gerçekten de iyi bir nokta değil. İyi bir nokta değil bu nokta. E, bakalım buralardan nerelere gideceğiz.